Drone Haber'den herkese selam. Uzun zamandır beklenilen Mavic 3 Pro hakkında detaylı bilgilerle karşınızdayım. Uzun zamandır üzerinde çalışılan bu model tam olarak son model haline getirilememişti. Ta ki geçen hafta aldığımız, hatta birkaç gün önce aldığımız haberlere kadar. Elimizde birçok sızıntı var, birçok farklı bilgi var. Bunları tek tek size aktaracağım. Fakat çıkış tarihi şu an için 2022 ayının Mart aylarına dayanıyor. Yani Mart aylarına ancak satın alabileceğiz. Ülkemize gelmesi de Mart, Nisan aylarını bulabilir. Öncelikle şunu belirteyim. Üzerinde çok uzun süreler çalışılan model. O yüzden dış görünüşünde çok farklılıklar var. Özellikle sensörde olsun, kamerada olsun çok farklılıklar var. Ki sürekli değişen bir model olduğu söyleniliyor. Fakat elimizdeki bilgileri şu anda aktaracağım. Yeni çarpışma önleyici sensörler mevcut. Yanlardaki sensörler biraz daha arka tarafa kaymış ve daha geniş açı. Yani yandaki sensörler olmaması yandaki engelleri algılamayacağı anlamına gelmiyor. Yani daha geniş açı ve biraz daha çapraz konumlandırılmış. Elimdeki fotoğrafları da sizlerle aktaracağım zaten. Kamerada inanılmaz bir değişiklik var. İlk defa çift kameralı bir drone olacak. İkisi de Hasselblad ve 7x yakınlaştırma yapabiliyoruz. DJI Air 2S'te, yani bir önceki modelde 6x'e kadar çıkabiliyorduk. Bu modelde 7x zoom yapabileceğiz. Alt kamerada 5.7K çekebilen 24 mm f2.8 diyafram değerine sahip bir kamera bulunuyor. Ve tahminimize göre 1 inç sensörü olacak. 1 inçin üstünde olacağı söyleniyordu. Yaklaşık 1.5 inçe kadar söyleniyordu. Fakat şu anlık 1 inç olduğu söyleniyor. Uçuş süresi epey bir artırıldı. Yani resmi olarak 40 dakika uçabiliyorsunuz deniliyor. Fakat işte hepimizin bildiği bu sport moda geçme, rüzgar olsun, bu tip değerlerden 35 dakikaya yakın sanırım uçuş yapabileceğiz. 35-40 dakika arası diyebilirim ama 40 dakikadan fazla olur mu derseniz 40 dakikadan fazla uçabileceğimizi sanmıyorum. Pil yuvası arkada olacak. Yani bu minilerde bildiğimiz tarzda Mavic Air 2'de başlayan bu takmalı şekilde olanlardan değil. Yine mini tarzında arkaya takmalı şekilde olacak. Aynı şekilde gimbal'da mini 2 tarzı olacak. Yani entegre otomatik kilide sahip. Ve bu çok önemli bana kalırsa. SD kartları unutabiliyoruz ve üzerinde 1 TB'lık dahili hafıza ile gelecek deniyor. 1 TB yani çok yüksek bir rakam. Tabii ki 5.7K'da çektiğimiz görüntüler yüksek depolama alanlarına ihtiyaç duyduğu için 1 TB'lık bir dahili hafıza olması eğer doğruysa gerçekten çok güzel bir özellik. Ve tabii 5.7K'ya çıkabilen bir görüntü olduğu için Apple'ın ProRes biçimiyle, yani ProRes dosyasıyla tam uyumlu bir şekilde çalışacak. Biliyorsunuz Apple'ın ProRes'i 8K'ya kadar tam Tam uyarlı çalışabiliyordu. 5.7K olduğu için Apple'ın ProRes biçimiyle tam uyarlı olarak desteklenecek. Tabii ki menzil çok merak ediliyor ama Air 2S'ten farklı bir menzil olmayacak. Yani OcuSync teknolojisi aynı Air 2S'te olduğu gibi. Ve kutu içeriğine baktığımızda yeni bir controller, yani yeni bir kumanda bizleri karşılayacak. Smart Controller benzer bir şekilde mi olacak yoksa Mavic Air 2'den bildiğimiz bu tip kumandalar mı olacak? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ki Mavic 2 Pro'nun şimdiki kumandası olmayacağı belli. Çünkü eski nesil bir kumandaydı. Çok da beğenilmiyordu açıkçası. Umarım Air 2 tarzında bir kumanda bizleri karşılar. Mavic 3 hakkında şu anlık bu bilgileri biliyoruz. İlerleyen zamanlarda yeni bir video yapabilirim. Ya da daha fazla bilgi gelirse bu videonun açıklama kısmına ya da yorumlarına yazacağım. Ki bir önceki videoda da öyle yapmıştık Air 2S hakkında. Ona da epey bir görüntülenme gelmişti. Epey bir ilgi duymuşsunuz. Onun için teşekkür ederim. Aynı şekilde Drone Haber'in birinci videosu FPV videosuydu. Hazır FPV demişken FPV Mini ile karşılaşabiliriz. Aynı şekilde aynı bu Mavic 3 Pro'nun tanıtıldığı zamanlarda, yani 2022 yılının Mart aylarına, Şubat aylarına doğru bir DJI FPV Mini ile karşılaşabiliriz. Şu anlık bilgiler bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Görüşürüz.
I can hear your voice. I can hear your voice.